Uf, dişim çok kötü acıyor. Ay, iyi ki de dişçiye geldim. Merhaba dişçi bey, merhaba. Ne diyorsunuz? You will never escape <laughs> mı? Um, üzgünüm sizi anlamadım. Ama size bir şey diyeceğim. Benim dişim çok ağrıyor doktor bey. Lütfen dişimi yapar mısınız? Hmm. <gasps> Lazer mi? Ih, canım acıdı. Seni açacağım. Looks like we have been locked in try to find a key to open that door. Ne? Anahtarımı alayım, anahtarımı alayım. Anahtarı aldım. Ne yapacağım ki? Ha, kilidimi açacağım. Hey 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 hey. Geçtim. Diş macunu niye canım acısın ki ayrıca? Ay, kan. Iy, kimin kanı ya bu? Alt üstü dişim acıyor. Doktora gideceğim. Bunlar... Aa, aa, öldüm. Yüzüm çok güzelmişim. Kaşlarım ipinceymiş. Alt üstü bir dişim acıyor. Doktora gideceğim. Onu da mahvettiler. Böyle koridor mu olur kardeşim? Canım acıyor canım canım ya. Çok canım acıyor. Hangi kapıdan gideceğimi de söylemiyorlar bir de. Neredeyim? Işınlandım mı ben ya? Burası çok kötü ya Rabbi. Ya Rabbi. Ay. Kim ne yapacağız bakayım? Aa, değmedim bak şükür ya Rabbi. Allah su mu? Aa, suyu. Ay. Ya dişim acıyor diyorum. Ama korkuyorum. Aa arkadaşlar siz ne zamandır buradasınız? Yeni öğrendim ben de. Merhabalar arkadaşlar. Koronavirüsü hala ülkemizde biliyorum. Ama sorun yok. Çünkü biz onu yeneceğiz. <gasps> Burada mavi su akıyor. Orada mor su akıyor. Demek ki bize ipucu veriyor. Mavi su akarken maviden mi geçeceğiz? Bakın nasıl bildim. Mor su akarken de mordan mı geçeceğiz? Aa, ipucu. <laughs> Korkuyorum. Bomboş. Oturayım biraz da doktoru bekleyeyim. Doktor. Doktorun odası değil mi o? Evet, oturayım da doktoru bekleyeyim bari canım. Aa, uykum geldi. Aa, bıçak mı? One of these button buttons can disable two lasers. Anlamadım. <gasps> Aa, demek ki bu buton. Hmm. Ama bu kapı zaten lazerli değilmiş ki ya. Neyse. Spor salonuna gideyim buradan sonra. Spor yapmaya ihtiyacım var. E sonuçta yani. Ben buradan nasıl gideceğim? Ay öldüm. Spor salonuna gideyim, biraz zayıflayayım. Çok kilo almışım. Baksana şu halime. Kız beni izliyor mu diye. Bakayım, bakayım, kız beni izliyor, bakayım. Aa, gizli depo. Bu boku. Ay ne boku. Baksa alacağız demek ki bu kutuyu mu alacağız acaba? Bir dakika. Arkadaş ne diyor? Hi. Would you like to buy a car? Hmm. Ne? Arkadaşlar çok korkuyorum. O yüzden bundan sonra çok sessiz hareket edeceğim. Çünkü az önce dişçinin odasına girdik ve dişçinin odasından kutu çaldık. Ve o kutu çok önemli bir kutuydu, size söylemedim o kutuyu. O kutu onun çaldığı eşyaların kutusuydu. Diğer kutularda yani dişin, dişlerin, altın dişlerin diğer kutularda geri kalanlarıydı gerçekten arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey var ve çok sessiz hareket ediyoruz. Yavaş yavaş, aşırı yavaş yavaş. Çok sesimizi duymaması lazım dişçinin, çünkü yoksa lazerini alır, bıçağını alır, bizi gelir bıçaklar. O yüzden çok sessiz hareket etmemiz gerek. Düştüm işte, çok ses çıkarıyorum ben düşerken ya. Uh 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 ne uh. O yüzden yavaş yavaş hareket edip gidip şu dişçiyi öldürmemiz ve buradan kaçmamız ve onu hapse tıkmamız gerek arkadaşlar.
Hem sonra ben e, büyük anneme gideceğim. Büyük babama gideceğim. Önce büyük annemde kalacağım birkaç gün. Sonra birkaç gün büyük babamda kalacağım. Sonra da Barcelona'ya giderim belki. Evet, öyle bir, bir şey olabilir arkadaşlar. Ve şimdi sessiz sessiz gidiyoruz. İnşallah bizi duymuyordur değil mi kameraman? Duymuyordur, duymuyordur. Tamam kameramancığım. Kameramancığım. Buradan gidiyoruz. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Çok ses çıkıyor. Burada mı? Burada mı? Öldü. Ölmedi. Arkadaşlar şu an ay kapı çok ses çıkarıyor ya bu kapı. Ama ne kadar çok ses çıkarıyor bu kapı. Arkadaşlar şu an hemen bizim gitmemiz lazım. Çünkü bu dişçi daha polise şikayet edeceğiz. Polis de buraya gelecek. İnsan normal dişi ağrıyan bir kılığında, polis gizli ajan kılığında buraya gelecek ve buradakileri gözlemleyecek. Çünkü ben polisleri aramıştım. Daha önce bir yere bir hırsız vardı. O polisler buraya gelecek birazdan. Hırsız demek ki burada diye bakacaklar. Burada mı değil mi hırsız diye. O zaman işte ay dişleri sapsarı. O sırada görürler işte bu adamı. Adamın damağı. Bu adamın damağı hiç tıklanmıyor mu be? Ay öldüm öldüm. Ay adamın midesinin içindeyiz biz, demek ki minnacık kalmışız burada yani. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Ay ne yaptım ben, ne yaptım ben? Arkadaşlar şu an ben ölüyorum ikide bir ve şu an bizim kurtulmamız gerek buradan yani. Öyle. Ay kafamdaydı, çok acıdı kafam, çok acıdı kafam, çok acıdı. Ay çok acıdı kafam, çok acıdı, aşırı acıdı kafam, aşırı derecede acıdı, çok acıdı, çok acıdı kafam. Çok acıdı kafam, çok acıdı, çok acıdı. Gerçekten çok acıdı. La, lazer, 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 lazer. Ay yine değdik. Arkadaşlar çok sessiz bir şekilde geçeceğiz bundan sonra ve ölmeden geçmeye çalışacağım bu son ölüşümde az önceki. İnşallah öyledir yani. Evet. Evet geçtik sonunda buradan ve burası niye mosmor? Ay mide asidi buradan, eğer buraya değersem yere ölürüm. Çünkü bu mide asidi beni yakar gerçekten o derecede arkadaşlarım. Şimdi portakala atlıyorum. Ey, armut mudur, limon mudur nedir? Hiçbir şey de etmemiş midesi.
Ay, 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 ay. Gıdıklanmıyor mu bu hiç ya? Kaç saattir buradayım ya ben. Ay, ay düştüm bir şey olmasın. Düştüm bir şey. Ah, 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 ah. Ay iğrenç be, iğrenç be, iğrenç ya, iğrenç. Arkadaşlar neyse, biz niye hala sessiz konuşuyoruz canım? Yani. Ay ben ay iyi midem bulandı, düşündüğüm şeymiş. İğrenç ya, iğrenç. Çıktım. Ay pislik şey. Beni görüyor musun? Evim hangisiydi? Bu muydu benim evim ya? Bu da değil evim. Arkadaşlar bir hırsız az önce beni aradı. Dedi ki bana, ay canım, aa, sen gel, ben bir soygun yapacağım dedi. Buradan kaçacağım dedi. Ben geleceğim, buraya gideceğim dedi. Ben şuraya şuraya gideceğim dedi. Şuraya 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 gideceğim dedi. Şuraya gideceğim dedi. Bana şuraya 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 gideceğim dedi, şuraya. Evet arkadaşlar, bana oraya gideceğim dedi. Ben de oraya gidiyorum. Şu an biz de yukarı çıkıyoruz arkadaşlar, farkındaysanız. Az önce çok yukarı çıkmıştım. Ve şu an düştüm. Gerçekten çok yukarı çıkmışım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben şu an öldüm ve sizleri çok seviyorum. Bay bay. İnşallah bir daha burada oluruz. Bu ne ya? Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza çok dikkat edin. İnşallah kimseye bir şey olmaz. Çok öpüyorum sizi. Kanalımı, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.